Birinci. Beden dilini anlayın, kulak, kuyruk, tüyler. Onu dinleyin. İkinci. Ses tonunuzu kullanın. Yumuşak ve sakin bir sesle konuşun. Üçüncü. Dokunma gücünü kullanın. Sevgiyle okşayın ve sarılın. Dördüncü. Sabırlı olun. Her hayvan farklıdır. Zaman ve sabır gerekir. Hayvan, iletişim, kedi, köpek, mutlu yaşam, YouTubeShorts. En sevdiğiniz hayvanla iletişim kurma anınızı yorumlarda paylaşın.